İki yakın arkadaşın nasıl iki ezeli düşmana dönüştüğünün hikayesini izlemeye hazır mısınız? Film, Transformers serisindeki tüm filmlerin çok öncesindeki bir döneme odaklanıyor. Cybertron gezegeninde maden işçileri olarak çalışan iki yakın arkadaş hem kendilerinden saklanan gerçeklerle yüzleşip gezegenlerini korumak zorunda kalıyor, hem sadakatleri ve güçleriyle sınanıyorlar. Filmde arkadaşlık ilişkileri, sadakat ve güven konularında mesajlar verilirken gücün yanlış kullanıldığında yol açabileceği yıkıcı etkilere de dikkat çekiliyor. Ayrıca iyi bir lider olmanın sadece fiziksel güç değil, aynı zamanda zeka, strateji ve sorumluluk gerektirdiği de vurgulanıyor. Filmde dikkat edilmesi gereken unsurlar da var. Yoğun aksiyon ve şiddet küçük ve hassas çocuklar için korkutucu ve rahatsız edici olabilir. Hafif düzeyde de olsa kullanılan argo kelimeler de olumsuz örnek oluşturabilir. Detaylı uzman incelemesine web sitemizden ulaşabilirsiniz. İyi seyirler.